Evet, şu andaki dersin amacımız tek çekim tişörtün çeşitli renklere çevirmek. Mesela örnek olarak göstereyim size. Tekstil firmalarda yapmış olan uygulamalar bu şekilde yapılıyor. Bir çekim yapılıyor. Mesela bir renkle çekim yapılıyor. Ondan sonra da o çekim üzerinden tabii renk değiştirerek çeşitli renkler ortaya çıkartabiliyoruz. Mesela bizim orijinal tişörtümüz bu. Tek çekim olduğunu farz edelim. Şimdi bunu renk değiştirmek için ilk önce orijinal dosyamızı açıyoruz. Orijinal dosya açtıktan sonra sol taraftan Color Replacement Tool, yani renk değiştirme aracı araç var. Şimdi bu araç seçtikten sonra ben tişörtün hangi rengini değiştirmek istiyorsan ya da dönüştürmek, başka bir rengi dönüştürmek istiyorsan onun üzerinde sağ tıklıyorum. Ben mesela benim amacım burada gri rengini başka bir renge çevirmek. O yüzden gri üzerinde sağ tıklıyorum. Şu anda bu renk hafıza içine almış oldum ben. Hafızaya aldıktan sonra ben buradan boyamak istediğim rengini seçiyorum. Boyamak istediğim renk seçtikten sonra OK verdikten sonra artık çok rahat bir şekilde tişört üzerinde o renkle boya yapabiliyorum. Tabii başka hiçbir yerde o rengimiz geçmiyor. Sadece bizim seçtiğimiz gri nereye varsa oralarda artık ben boyama yapıp tişörtün rengini değiştirebiliyorum. Tişört böylece tamamen başka bir renge çevirmiş olduk.